Nibe on bir kırk beş on yedi kilovatlık toprak kaynaklı ısı pompasının iç ünitesi ve kompresör kısmı, soğutma modülü dediğimiz kısmı tamamen parçaladık. Önce eşanjörlerin içi temizlenecek. Sonrasında burada görmüş olduğumuz expansion parçası değiştirilecek. Çünkü bu parça gazın dengeli bir şekilde dağılımını sağlamıyor. Bir tarafa sıkıştırıp bırakıyor. Çünkü sistem yağ kaldırmış. Komple gaz gruplarında yağ vardı. Önce o da temizlenecek. Ve bu da yenisini uygulayacağımız parçamız Nibe'nin Honeywell markayla anlaşmış olduğu ve yedek parça olarak göndermiş olduğu ürün. Dediğim gibi bu expansion var. Gazın akışını dengeleyen parça. Şu anda sıkıntımız onunla alakalı. Ama asıl buna sebep olansa kompresörün içerisindeki yağın kalkarak bu hatları tıkaması. Burada sadece gaz akışı olması lazım. Aynı zamanda yağ basmış. Bu bölüm yağ bastığı için de bu parça artık işini yapamaz oluyor. Yağ neden basıyor? Genelde toprak altı devresinde yeterli su akışı sağlanamadıysa, aşırı şekilde buzlanma ve açılma olduysa bu yağ kalkma olayı yaşanabiliyor. Genelde zaten yetersiz gelen kapasitelerde bu yaşanır. Burada bir adet toprak altı pompası var. Bu pompa toprak altı devresi dediğimiz kısmın eşanjöründe, yani şu eşanjörde dolaşım sağlıyor. Bu tarafında da gördüğünüz gibi gaz dolaşımı sağlanıyor. Eğer su dolaşımıyla gaz dolaşımı dengeli olmazsa, yani ısı transferini yapacak şekilde bir akış olmazsa, e, burada yoğun bir şekilde buzlanma ve açılma meydana geliyor. Bu da gazın dengesizliğine sebep oluyor. Gaz dengesizleşince daha doğrusu kompresör sıkıntıya düşüyor. Bu da tabanında bulunan yağın e, hızlı bir şekilde vakum edilmesine ve sisteme basılmasına sebep oluyor. E, burada yaşamış olduğumuz olay da tam anlamıyla bunu gösteriyor. Sistemin dediğim gibi önce parça değişimini yapacağız. Sonra grupların yıkama işlemi tamamlanacak. Sonra parçalarını yerine takıp işlemimizi tamamlamış olacağız.